Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Oğuz. Ee, Kuzenler oyunun arkadaşlar ilk videosuna hoş geldiniz. Intro'dan önce ilk videosu arkadaşlar. Bugün mini, mini games oynuyoruz ve failladım hemen. Arkadaşlar mini games oynadığımız için aa öldürdüm mü? Aa. Arkadaşlar benim yalnız altı. Ah öldüm ya. Çok saçma şekilde arkadaşlar ölmek bulunmaktayım. Evet. Ee, evet arkadaşlar intromuzu falan attık, her şeyimizi attık. Hazırız dedik arkadaşlar. Artık bir tane video çekin dedik. Bu video ayın Eylül'ün on yedisinde çekiliyor. Büyük bir ihtimal arkadaşlar yarın göreceksiniz. Derken güzel bir clean up atabildim. Aa öldürdüm ha. İyi. Arkadaşlar O I T C'de pro olduğumu söyleyebilirim. Birazcık tabii ki. O I T C'de birazcık proyum. Aha. Adam fena öldürdü ha. Ee, evet arkadaşlar birazcık proyum yani. İyi oynadığımı söyleyebilirim arkadaşlar. Bakın şu an olduğu gibi. Arda arda adamlar falan öldürüyorum. Çok seksi oluyor. Oo! Evet arkadaşlar bakın. sekiz adam öldürmeye de daha beş canımız var. Evet. Güzel bir iman power geldi ilk videoda. Ee, arkadaşlar. Arkadaşlar premium olmadığım için son oyuncuda crack'le serverda takılıyorum arkadaşlar. Port Gamer görebilirsiniz. Aa aldım. Neyse. Videoda yazayım da böyle adamlar sevinsin biraz. Heh, evet arkadaşlar ilk video olduğu için ya da e, ilk şey olduğu için. Evet. Yes be. Çok güzel. İlk video arkadaşlar olduğu için e, heyecan birazcık var. Ondan dolayı hatalarım varsa söyleyebilirsiniz. Şimdi ta karşıda bir tane adam var. İnşallah. Evet bakın. Aa, aa atamadım ya. Allah. Yes. Yes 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 yes. Abi abi abi. Abi abi adam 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 ek ya. Adam ek ya. Adam ek ya. Aa aldırdım. Aldım ama ya. Yes. Yarım kalbimin olmasına rağmen. Yeah. Güzel aldım. Çok temiz bir iş aldım. Arkadaşlar bakın coşturdum gidiyorum. on üç adam rekorumu kırabilirim. Aa öldüm ya. Çok saçma. Saçma bir yerde öldüm.
Abi abi yapma. Abi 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 abi. Yes. Aa, kim oldu ya? O ço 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 ço. Neyse neyse neyse. Küfür yok. Küfür yok. Küfür yok. Küfür yok. Adamın az bir canı kaldı. Abi. Aa, Optifine var. Kafam karıştı. Dur Allah. Abi koşamıyorum. Heyecandan koşamıyorum. Abi ya kaçmaları var ya. Çok gıcıma gidiyordu. Bu adamın canı mı doldu? Şimdi ölmesi gerekiyordu. Ah, evet evet. Ah, lol. Abi kovalamayı da hiç sevmiyorum. Adam zaten lagli. Baksanız arkadaşlar, bu adam kesinlikle hile. Bu adam ölmüyor. Evet. Yes. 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 G G. Evet arkadaşlar, beni iz izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Bay bay. Görüşmek üzere.